Avrupa'da ve hatta tüm dünyada fırtına gibi gelişi neredeyse bir devrim olarak nitelendirildi. Elektronik sigara yani e-sigara. Sadece Avrupa'da yedi milyon kullanıcıdan bahsediliyor. Tütün ve diğer kimyasal maddeler yerine buhar ve biraz da nikotini içinize çekiyorsunuz. Ekranda gördüğünüz kullanıcı için bu ürün tam bir mucize.
Avant cette invention, euh, j'avais essayé, je sais pas, au moins quatre cinq fois, et c'est vrai que là, le fait d'avoir commencé la cigarette électronique a fait que du jour au lendemain, j'ai complètement arrêté euh, la cigarette, quoi.
Bu buluştan önce en az dört ya da beş kere sigarayı bırakmayı denedim. Şimdi e-sigaraya başladığımdan beri tütün kullanmıyorum.
Elektronik sigaranın en tehlikeli alışkanlık olan sigara tiryakiliğine bir son verdiği gerçek. Avrupa genelinde nüfusun yüzde yirmi dokuzu sigara kullanırken Fransa'da beş kişiden biri tiryaki. Sağlık yetkilileri tütün tiryakisi olan her iki kişiden birinin bu nedenle hastalanarak öldüğünü belirtiyor. Doktor ve tütün uzmanı olan Philippe Presley, kendisiyle birlikte yüz doktorun daha imzaladığı çağrıda e-sigaranın tiryakiliğe karşı bir alternatif olarak desteklenmesini belirtiyor.
Avec la cigarette électronique, on a éliminé les trois grands poisons du tabac, que sont le goudron, le monoxyde de carbone, les particules fines qui donnent les cancers, l'infarctus du myocarde et puis euh, les bronchites chroniques.
Elektronik sigara ile tütünün neden olduğu üç önemli zehri ortadan kaldırmış oluyoruz. Bunlar katran, karbon monoksit ve bazı ince partiküller. Bu üç zehir tiryakilerde kansere, kalp krizine ve sonra da kronik bronşite neden oluyor.
Donc euh, après, on se pose la question, mais est-ce qu'il resterait quelque chose de dangereux? Mais c'est, c'est, sur ce point-là, c'est là que je trouve ça ridicule.
Peki bu yeni elektronik sigarada herhangi bir zarar bulunuyor mu?
Et si on veut comparer la dangerosité de la cigarette électronique avec d'autres produits, si, on, si je place le tabac complètement à gauche, ensuite l'alcool, ensuite les produits hyper gras, ensuite les produits hyper sucrés, ben je me rends compte que la cigarette électronique, elle est à côté des fruits, des légumes et des poissons.
Eğer e-sigarayı diğer ürünlerle karşılaştırırsak bunun ne kadar düşük olduğunu görebilmek mümkün. Mesela bir tarafa tütünü koyun, daha sonra alkolü ve en sonunda da aşırı yağlı ve şekerli ürünleri koyalım.
C'est vraiment un danger très très faible.
Elektronik sigarayı bu kategoride değil, sebze, meyve ve balıkların yer aldığı kategoriye yerleştirmek gerekir.
Il y a des pesticides dans certains légumes, il y a des métaux lourds dans certains poissons.
Sağlığı tehdit eden yönü gerçekten çok düşüktür.
Voilà le niveau de danger auquel nous sommes avec la cigarette électronique.
Tıp dünyasının olumlu görüşlerine rağmen Avrupa Komisyonu e-sigaranın geleceğini belirleyecek bir karar almaktan çekiniyor. Tütünle aynı kefeye konulan e-sigaranın hala yasal yaşın altında olanlara satılması yasak. Ayrıca yüksek vergi oranları tütün sigaradan beş kez daha ucuz olan ürünün satışını olumsuz etkiliyor. Ekranda gördüğünüz kullanıcı e-sigarayı ilk kez deniyor.
Ça fait quarante ans que je fume.
kırk yıldır sigaranın tiryakisiyim.
J'ai absolument tout essayé, patch, chewing-gum, sevrage à sec, tout.
Bırakmak için her şeyi denedim. Nikotin yamaları, klinikler, sakız, hepsini. Sigarayı ağzıma almadığım dönemler oldu.
Euh, et j'ai eu des périodes où j'ai su euh, m'arrêter de fumer.
Fakat her defasında sigara içme jestini özlemem nedeniyle yeniden başladım.
Et à chaque fois que je suis revenu à la cigarette, surtout, ce qui, ce qui me manquait, c'était le geste, c'était le goût.
Ayrıca tadı, sigaranın tadına bayılıyorum. Sigara içmeyi seviyorum.
J'aime le tabac, j'aime le goût du tabac, j'aime la fumée.
Özlediğim bu alışkanlıklar oldu.
Et donc, c'est ça qui me manquait.
Peki e-sigaranın bıraktığı tat nasıl?
Franchement, je suis mais épaté parce que euh, je trouve qu'on on, on retrouve ce plaisir euh, et on sent très très vite qu'il n'y a pas la fumée, il n'y a pas d'odeur, et on sent très vite que c'est une autre Façon de fumer.
Samimi olarak söylemek gerekirse etkileyici. Aynı zevki veriyor. Tütün olmadığını çok çabuk hissediyorsunuz. Duman var, koku yok. Bunun farklı bir şey olduğu belli.
Elektronik sigaraya yapılan övgüler genelde aynı. Yine de Avrupa Komisyonu son tütün düzenlemesinde e-sigaranın satışını sınırlamayı da es geçmedi.
Ils ont un peu diabolisé le, le, le produit.
Ürünü kötülemeye başladılar.
On ne sait pas ce qu'il y a.
Nedenini bilemiyoruz.
Euh, principe, ce fameux principe de précaution.
Daha önce tütün sigara için kullandıkları ünlü ihtiyat prensibini bahane ediyorlar.
On n'a jamais parlé de principe de précaution sur la cigarette.
Neden bu prensibi e-sigara için kullanıyoruz?
Pourquoi on en parle là-dessus? Donc, on a diabolisé et, et ça sent que, que dans dans, dans, dans l'opinion publique, il y a cette crainte.
Bu ürünün kötülenmesi halkın algısında endişeye neden oluyor.
Peki birçok doktorun sorun görmediği bir ürünü kötülemenin anlamı nedir? E-sigara taraftarları bu politikanın nedenini ilaç şirketlerinin ve sigara endüstrisinin lobi baskısına bağlıyor. Sadece Fransa'da elektronik sigara satış merkezleri son yıl içerisinde üç yüzden bin beş yüz adete fırladı. Sigarayla Savaş Ofisi'nin Fransa sorumlusuna göre Avrupa Komisyonu için asıl mesele e-sigaranın uzun dönemli etkileri hakkında ciddi bir çalışmanın yapılmamış olması.
Texte pour se rassurer eux-mêmes. La directive est obsédée par la dangerosité du produit, alors que c'est un microscopique problème.
Son düzenleme bu ürünün tehlikeli olduğu yönündeki ısrarını sürdürdü. Halbuki insan sağlığı üzerindeki olumsuz etkileri çok düşüktür.
En gros, fumer du tabac, c'est l'autoroute à contresens à toute vitesse.
Tütün sigaralar otoyolda karşı şeritte aşırı hızla araba kullanmaya benzer.
Fumer la cigarette électronique, c'est rouler à, en France à cent quarante sur une autoroute à cent trente.
Elektronik sigara ise yüz otuz kilometre hızla gitmeniz gereken yolda yüz kırk yapmak gibidir.
C'est trop. Si tout le monde fait ça, il y aura plus d'accidents qu'on pourra mesurer sur le plan épidémiologique, mais par rapport à l'autoroute à contresens, c'est une diminution colossale du risque.
Tabii ki herkes böyle yaparsa kazaların olması kaçınılmazdır.
Sebastien Bunio, Elektronik Sigara Derneği kurucularından. Ona göre e-sigaralar tütün barındırmadığından Avrupa'nın sigara düzenlemesi içerisinde yer almamalı. Bunio bu yeni ürünün yasal olması için çaba veriyor. Kaygısı ise Brüksel'in bu ürünün sigarayla mücadelede ne kadar önemli olduğunu algılayamaması. Kendisi bir yıldan bu yana elektronik sigara sayesinde tütün kullanmıyor.
La, la particularité de la cigarette électronique, c'est que c'est une invention qui est arrivée par le bas, par les utilisateurs, par de petits artisans, de petits fabricants.
Elektronik sigaranın özelliği aşağı tabakadan gelen bir buluş olması, yani tiryakiler tarafından yaygınlaştı. Önce küçük tüccar ve küçük fabrikalar tarafından piyasaya sürüldü.
C'est pas quelque chose qui est venu avec de, de la recherche et du développement en provenance d'une grosse multinationale, et cetera.
Uluslararası dev şirketlerin desteği yıllarca süren bir araştırmanın falan ürünü değil. Öylesine kendiliğinden bu nesil alışkanlıklarına yerleşti.
C'est venu presque de génération spontanée.
Ayrıca ne ilaç endüstrisi ne de sigara endüstrisi ve onların gürültücü dağıtıcıları bunun yaygınlaşacağına ihtimal vermedi.
Et d'ailleurs, à l'époque, aussi bien les, les, les gens de l'industrie pharmaceutique que les cigarettiers, que les distributeurs buralistes en France, par exemple, n'y ont cru.
İnsanlar daha geçen seneye kadar e-sigaranın başarabileceğini düşünmüyordu.
Personne n'y croyait hein, jusqu'à très récemment, jusqu'à l'année dernière.
Avrupa'da elektronik sigara endüstrisi bugün beş yüz milyon euroya ulaştı. doksan bir milyarlık klasik sigara piyasasının bayağı gerisinde kalsa da kullanıcı sayısı çok hızlı bir şekilde artıyor. Fakat Fransa'da sigara satan büfeler son Avrupa düzenlemesinden olumsuz etkilendiklerini ifade ediyor. Fiyatlara zam gelirken sınırlar ötesi sigara alışverişinin azalmasına neden oldu. Cyril Gage yapılan vergi artışının kara borsa piyasasının işine yaradığını belirtiyor.
Notre profession se bat pour récupérer la distribution exclusive des produits cigarettes électroniques avec nicotine, parce que ça relève du monopole des buralistes.
Bizim amacımız elektronik sigaranın nikotinli satışının sadece kendi üzerimizden yapılması. Çünkü nikotinli olduğu için bunun tekeli bize ait ve açık söylemem gerekirse pazarın geleceği bu üründür.
Et à ce titre, je pense que c'est l'avenir. Dans dix ans, les cigarettes que nous vendons aujourd'hui ne seront plus les mêmes.
on yıl içinde aynı sigarayı içiyor olmayacağız.
Ce seront des cigarettes deux point zéro, deux point un, euh, suivant les, les évolutions, parce que ce petit produit qui a été inventé, bricolé dans un garage chinois, a été euh, accaparé par le, par le peuple.
Yeni güncellenmiş iki nokta sıfır sigaralar falan kullanıyor olacağız. Bu küçük ürün Çin'de bir garajda bulundu ve bir anda milyonları etkisi altına aldı. Şimdi büyük şirketler tütünün sağlığını tehdit edici yönlerini azaltmak için araştırmalar yapmaya başladı.
Et de fait, les industriels mettent beaucoup d'argent en recherche et développement pour vendre des cigarettes actuellement moins nocives et pour arriver vers une consommation euh, beaucoup moins nocive du tabac, garder le plaisir sans en avoir les risques majeurs liés, liés à la santé.
Artık sağlığı tehdit etmeden aynı zevki alarak tüketme anlayışı gündeme geliyor.
Peki bu yeni ürün sigara içme alışkanlığına son vermede ne kadar etkili? Şu ana kadar elimizde sadece birkaç çalışma var. Yaklaşık yirmi kişiden birinin bu yöntemle sigarayı bırakabildikleri tahmin ediliyor. Çoğunluk ise elektronik sigaranın yanında tütünü azaltsa da tamamen bırakmıyor. Bazıları içinse bu yeni yöntem hiç işe yaramıyor. Pascal Picard bunun en açık örneği.
Je pense que j'ai pas vraiment envie de m'arrêter.
Sigarayı bırakmayı istemiyorum.
Pour moi, c'est la cigarette, c'est vraiment un plaisir.
Böyle bir arzum yok. Benim için sigara içmek gerçekten bir zevk.
C'est peut-être pour ça, je suis pas très motivée en fait. Ce qui est inquiétant, c'est pour tous les jeunes, tous les ados, il y en a un paquet qui prennent la cigarette électronique.
Belki de bunun yüzünden bırakmaya motivasyonum yok. Tabii endişelendiğim gençler. Şimdi bir paket sigaranın yerine e-sigarayı ceplerinde taşıyorlar.
On n'a pas assez de recul pour savoir euh, s'il n'y aura pas des, des risques euh, oui, de, de maladies, comme le tabac.
Halbuki bu yeni ürünün ne kadar risk ve tehdit taşıdığını tam olarak bilmiyoruz.
Comme... Nous, moi, quand je commençais à fumer, on ne savait pas qu'il y avait tous ces risques.
Tütünde ise en azından bunu bilerek hareket ediyoruz.
Le risque pour les citoyens, c'est que la cigarette électronique soit utilisée comme produit d'entrée en tabagisme entre le tabac.
Halk için en önemli risk elektronik sigaranın tütün kullanma alışkanlığı için bir ön ayak oluşturması.
Et on est inquiet quand on voit au niveau mondial de grands cigarettiers disent j'achète ces compagnies d'e-cigarettes, non pas pour que les fumeurs switchent à la cigarette électronique, mais pour recruter de nouveaux consommateurs.
Şimdi büyük şirketlerin küçük e-sigara şirketleri satın aldıklarını duyuyoruz. Bunu ne için yapıyorlar? Bu yeni ürünü insanlara tütünü aşılamak için bir yöntem olarak kullanmak istiyorlar. Bunu medya aracılığıyla açıkça söylemek istiyorum.
Donc c'est annoncé honnêtement, face caméra, ils veulent recruter des jeunes et ils savent bien que le marché, c'est il faut rendre les adolescents dépendants.
Piyasayı çok iyi bilen bu şirketler elektronik ürünü özellikle gençleri sigaraya alıştıracak bir yöntem olarak bakıyor.
Avrupa Parlamentosu Mart ayında yeni tütün düzenlemesini oylayacak. Daha sonra her Avrupa Birliği ülkesi kendi sınırlarında elektronik sigaranın nasıl düzenlenmesi gerektiğine iki yıl içerisinde karar verecek. Birçok kullanıcının umudu ise elektronik sigaranın Avrupa'daki devrimine devam etmesi ve tütünü bırakma yöntemi olarak teşvik edilmesi.